Evet efendim üzüm pekmezini dün bitirmiştik soğumaya bıraktık ve Bismillahirrahmanirrahim açılışını yapıyoruz o Oo, köpürmüş köpürmüş Oo, şöyle bakıyoruz hay ma Maşallah Maşallah aynen bal Aynen bal. Ay maşallah maşallah. Tadı nasıl bir tadayım bakayım ben bunu. Mis gibi. Hafif ekşimsi mis gibi. Rengi kızıl üzüm olduğu için böyle açık olmuş.